Diana and Roma.
Alfabe.
Alfabe.
Evet.
Evet. <laughs> Aa! Neler oluyor? Ah hayır.
Ah hayır.
Ah hayır.
Hepsini bulmalıyız. Hadi gidelim.
Tamam.
<gasps> Vay!
Çocuklar, popitler var. Evet. Süper. <laughs> Aa!
Belki kayıp harfler buradadır.
<gasps>
Diana, ne yapıyorsun?
Patlat. Çok eğlenceli.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Çok eğlenceli.
Yuhu!
Bayıldım. Hadi.
<laughs>
<laughs> Sonuncusu. Wow.
Kayıp harfler.
Yaşasın. La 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 la. Çok kolay. A, B, C. Sırada ne var?
Vay! Sarı. Ayrılalım ve harfleri bulalım.
Tamam.
Onu bulmam gerek. Burada değil.
Hayır, ilginç.
Harf nerede?
Aa,
Belki harf buradadır.
açıl, açıl.
Fleşa, burada ne yapıyorsun?
Ne? Vay. Ah, ah, ah. Agu.
Aku.
Aha.
Aramaya devam etmeliyim. İçinde bir şey var. Aha! Güzel iş. Devam. D. E.
Güzeldi.
F. G. H.
Bir sonraki.
Aa, belki harfler oradadır.
Belki.
Evet.
Hadi harfleri bulalım.
Hadi.
Bir şey buldum.
Tekrar deneyelim.
Yaşasın.
Harika.
Daha fazlasını bulalım.
Acele etmeliyiz. Sanırım burada hiç yok. Oliver mı?
Oliver mı?
Merhaba. <laughs>
Oliver, harfi bulmuşsun.
Aferin. Süper. I, Oliver, harika. Yaşasın. J, K, L, M, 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 M. Şimdi daha iyi.
Vay. Belki harfler balonların içindedir.
Vay, balonları severim. Wow. Hadi patlatalım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sonuncusu pat. Bitti. Vay, güzel. Kayıp harfler. Devam edelim.
O,
Doğru.
<laughs> N, P,
Evet. Doğru Oliver.
Q.
Bitti. Vay.
Bak.
Harfleri alabilir miyiz?
Hı hı.
Hayır.
Ama neden?
Ama neden?
Onlar benim harflerim. Sadece benim. Ha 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 ha.
Hmm.
Harika fikir. Vaa!
Ah hayır Roma.
Hayır. Ah. Vay canına. Harfleri nasıl alacağız?
Merhaba. Hadi bunları kullanalım.
Hıh! Harika fikir.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Hayır.
Evet.
La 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 la.
R, S, T, U, V. Süper. <gasps> Vay. Merhaba. Merhaba. Harflerimi gördün mü? Onları gördüm ama önce simitlerimi toplamama yardım et. Tamam. Hadi başlayalım. Bitti. Hayır. Aha. Çok eğlenceli. Bu harikaydı. Teşekkürler. Hey, teşekkürler. <laughs> W, X, Y, sonuncusu Z. Yaptık. Yaşasın. Bu eğlenceliydi. <laughs>
Yaşasın.